Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, Undertale Last Breath'teyiz yine. Ama bu sefer iyi son yapacağız. Yani normal bir oynanış beklenmezdi bizden. Bu sefer oyunun kurallarını yıkıp Sans'ı bağışlayacağız. Onun için hemen Phase bire girmemiz gerek. Cutscene'i geçiyorum. Evet, geçtik zaten ilk saldırıyı. İlk başta saldırmanız gerek. Hemen şöyle yani oynayalım. Bu saldırıları biliyoruz zaten. Bu, bu oyunu ilk oynadığımda Sans'ın bizi bağışlayacağı Sans bizi bağışlıyor dediğim şöyle yapmıştım. Şöyle yapmıştım. Ama yine de saldırı. Bu sefer de bağışlayacağız. Bağışladığımızda yeniden başlıyoruz. Şöyle bir oyuncular denemiştim çünkü. Videosunu çekmeden önce hatta daha birinci videosunu çekmeden önce dememe gerek yok değil mi? Ölümsüzlüğü şöyle. Ölümsüzlük ve debug modu. En sevdiğim özelliği. Zaten bu Geçici konusunda hasar yemekten çok şanslı. Çok güzel, çok şanslı. Her zamanki gibi dünyanın en şanslı insanı.
Bitiyor bu arada. Undertale oyunları buraları normal şanslıyım ya. Dünyanın en şanslı insanı kesinlikle. Tamam. Saldırıları ezberledik artık. Rhino. Aa, en sevdiğim. Kesinlikle çok severim. Çok severim ben bu saldırıyı. Yok, bir daha bana bu saldırıyı verme. Çok sevdim ya. Abi dayak yiyoruz. Ölmeden önce birazcık şakalayalım. Sormuş abone olmuş. Bugün onun da göstereyim. Şöyle. Onu da göstereceğim. Tamam. Bu saldırı da ekledim. Son saldırı. Bunun sonraki son saldırı olabilir. Hemen göstereyim. Son saldırı olacak var görelim. Ya en sevdiğim yer. Tamam, bir daha ben çok sevdim, bir daha ver. No need. Evet, tamam. Tamam.
Uzun uzun konuşuyor ya. Bak. Bak, Sans spearing you diyor. Bakın, fight tuşuna bakın. Sans'ın yazısı gördüğünüz gibi sarıya döndü ya. Mercy'den spearliyorsunuz. Ve bizi salıyor. Bitirmeden gitti diyor bu Nightmare. Kabus diyor, bitti diyor. Kabus bitmiş. Şimdi geri dönebilirsin falan diyor. Görüşürüz çocuk. Ve bitirdik. Güzeldi. Undertale. Evet, şimdi sıra geçelim nasıl yüklendiğine. Ya hayır hayır hayır. Şey oldu, bug'a girdi. Evet, gördüğünüz gibi burada Play Store'a giriyorsunuz ya da App Store'da olabilir, iPhone kullanıyorsunuz. Herhangi bir uygulama marketine giriyorsunuz. Burada Last Breath Breath Sans Fight diyorsunuz. Bakın, bunu diyorsunuz. Şu. Bu. Bedtime Trio'da e, dememe gerek yok. Zaten Bedtime Trio. Bitti. Anladıysanız şimdi de ölümsüzlüğü, debug mod diye bir şey var. Yani ölümsüzlük o. Şimdi onu göstereceğiz. Last Breath'ta şu abi. Debug, debug mod. Bu çarpıda olacak, tiki almanız gerek. Tikin üstüne tık. Bir de ben D-pad'de kullanıyorum. Normalde bu.
Eğer Bedtime Trio'da ise Bedtime Trio'da ise girdiğinizde böyle bir şey karşılıyor. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Bakın buradan bak şu. Bak buradan en alta gelip buraya gelip bakın bu. Bu normalde böyle olacak. Böyle aldığınızda burada debug yazıyor. Bunun üstüne tıkladığınızda ölümsüz oluyorsunuz. Evet. Evet, şu an oyunlarda ilgili her şeyi anlattım. Nasıl yüklendiğini, nasıl yüklendiğini, nasıl ölümsüz olduğunu falan gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu arada buradaki Legacy aradan Canon araya. Bu önceki sürüm, bu daha da önceki sürüm, bu en önceki sürüm, bu ilk yapılan sürüm. Eğer bunları da oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmanız lazım. Umarım video iyi olmuştur. Like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kapa videoyu.